Lale'cim, gerçekleri öğrenmenin zamanı geldi. Gerçi sana bunları söylememem için bana bunu verdiler. Susmam için verilmiş olan 20 milyon lira. Ben aslında senin sandığın kadar kötü bir insan değilim Lale. O yüzden sana gerçekleri söylemeden hiçbir yere gitmeyeceğim. Onur seni sevdiği için değil, dedesinden kalan mirası alabilmek için seninle evlendi. Çünkü dedesi mirasını ilk evlenip ilk çocuk sahibi olan torununa bırakacaktı. Bu yüzden önce beni kullandı, sonra senin hamile olduğunu duyunca beni bırakıp plana seni dahil etti. Yani beni kullandığı gibi seni de kullandı. Yani senin gerçek zannettiğin her şey koca bir yalandan ibaret. Bundan sonrası sana kalmış Lale'ciğim. Hoşça kal.
Lale, her şeyin bir açıklaması var.
Neyin açıklaması var Onur? Benimle para için nasıl evlendiğini mi? Benim çocuğumu nasıl kullandığını mı açıklayacaksın bana? Ben senin yüzünü bir daha görmek istemiyorum.
Lale! Lale! Lale!
Onur ne yaptın? Sana inanmıştık oğlum. Güvenmiştik. Utandırdın bizi çok, çok kandırdın. Siz de öyle en ufak bir menfaatiniz için rezil ettiniz bizi.
Anne!
Songül Hanım lütfen.
Ahmet'imin hayatta olmadığını ilk defa seviniyorum. Ahmet'im iyi ki hayatta değil de bu rezilliğe şahit olmadı.
Pelin Su. Pelin Su, ben sana bunun hesabını sormaz mıyım? Pelin Su, sormaz mıyım?
Baba, baba bu Pelinsu'nun söyledikleri gerçek mi?
Kızım evde konuşuruz bunları. Hadi.
Yavrum benim ya. Nilüfer. Bugün beni var ya dünyalar kadar mutlu ettin ha. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim Kurtuluş. Bak Gülşah'ın da çok hoşuna gitti. Ne kadar mutlu.
Senin hoşuna gitmedi mi benim?
Gitti tabii Kurtuluş, gitmez olur mu hiç?
Kız seni çok özlemişim ben. Hasretinden yandı gönlüm. Yemin ediyorum kebaba döndüm kız. Böyle yanımda olmanı, elini tutmayı, sesini duymayı, kokunu hissetmeyi özlemişim benim. Sen benim yanımda ol. Yemin ediyorum ben bu dünyayı sırtlarım ben. Yavrum, yeter ki senin sesini, nefesini yanında hissedeyim ben. Seni çok özlemişim Nünüm. Kız, senden başka benim kimim var ki be?
Gülşah?
Ha doğru diyorum, bir de Gülşah var.
Kurtuluş onu demiyorum, Gülşah yok.
Nasıl yok?
Vallahi Kurtuluş Gülşah.
Nerede yok?
Gülşah?
Nerede yok?
Gülşah!
Gülşah! Babacığım!
Gülşah kızım!
Gülşah! Kız!
Gülşah!
Gülşah! Gülşah! Gülşah yok! Gülşah! Babacığım! Gülşah! Gülşah yok! Gülşah yok! Kalk kız! Kız çekil! Gülşah! Gülşah! Kız çekil! Çekil Gülşah! Gülşah nerede? Aa! Babacığım! Babacığım sen neredesin ya? Yemin ediyorum aklım gidiyordu kız. Sen ne kadar merak ettirdin beni be. Oh. Oh Gülşah'ım. Kız. Yemin ediyorum aklımı aldın ha. Mucize. Hey, yemin ediyorum mucize. Hey, demek ki ben böyle panikle koşarken ayağımı kaynamış dünüm. Acayip şaşırdım vallahi.
Kaynamış mı? Sus kız. Kaynamış öyle mi? Bak şimdi bak nünü nasıl kaynayacak.
Ama yavrum.
Bak nünü nasıl kaynayacak.
Yavrum.
Gel buraya.
Hey yavrum. Hey, yemin ediyorum barışalım diye yaptım bak.
Kurtuluş gel buraya.
Vallahi kötü bir niyetim yoktu.
Buraya gel Kurtuluş, buraya gel.
Nünüm yemin ediyorum bak.
Gel buraya dedim sana.
Sadece barışalım diye yaptım ama.
Buraya gel.
Allah! Ah!
Gel.
Ah! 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 Nilüfer! Bu sefer kesin ayağım kırıldı galiba.
Ayağım mı kırıldı? Sus. Yalan söyleme bana. Ya var ya sen ne yalancı, ne geveze bir adamsın ya. Vallahi annem söylemişti ha, kesin numara yapıyor demişti yani. Yazıklar olsun sana Kurtuluş.
Ah! Nilüfer! Yemin ediyorum bu sefer kırıldı galiba.
Ay öyle mi? Al. Al sana. Al bu da benim imzam olsun sana. Terbiyesiz. Yürü kız. Kalk. Kalk yürü.
Nilüfer!
Yürü.
Yemin ediyorum kırıldı bu sefer.
Sus konuşma. Yürü. Yürü dede. Yürü dedim sana.
Lan Samet! Samet! Ah! Ah!
Alo, abisi yetiş lan. Ayağım kırıldı galiba. Yok lan, bu sefer sahiden kırıldı galiba. <laughs> Nerede miyim? Oğlum bizim mahallenin üstünde park yok mu lan? Kime sorsan gösterir. Yetiş sana.
Vallahi böyle sinirlendim ya ben. Sinirlendim, gerildim, acıktım. Ondan acıktım yani.
Anladım. Sen bir şey yer misin Lale?
Yok yemem.
Peki bana neler olduğunu açıklamak ister misin?
Anlatıyorum. Şimdi Filiz, Erol'la Pelinsu'nun konuşmalarını duymuş. Biz de o yüzden bu gece buraya geldik.
Ne konuşması?
Pelinsu'nun işte bu sinsi planlarını duydum. Bak sen tanımıyorsun Onur. Pelinsu'yu sen tanımıyorsun. O çok sinsi bir şeytandır yani. Fırsatını bulsa sana neler yapar da. Ama biz buna izin verir miyiz? Vermeyiz asla.
Peki Erol'la Pelinsu ne plan yapmış ki acaba?
Şöyle ki yani sanıyoruz Pelinsu'yla bu geceyi baş başa geçirmeni istediler. Artık baş başa kalınca ne olacak yani oradaki planları ne onu bilmiyoruz.
Kızlar, benim Pelinsu'yla sadece iş ilişkim var. O da zaten yakın zamanda bitecek. Yani proje bittikten sonra yollarımızı ayıracağız. Pelinsu'yla beraber olacağımı, barışacağımı düşünen insanlar da yanılır.
Helal olsun be sana. Vallahi Onur sana helal olsun be.
Gerçi bu söylediğime de muhtemelen inanmıyorsunuzdur ama olsun.
Ben sana inanıyorum.
Hayret.
Vallahi ben de inanıyorum. Günahını aldık senin. O görüntüleri izledik ya biz. O zaman zaten kendimizden bayağı utandık yani.
Hangi görüntüler Filiz?
Kamera görüntüleri. Yani Kurtuluş eniştem senin o gece bar çıkışı olan güvenlik kamerası görüntülerini ablama vermiş. Biz onu evde izledik ve her şey açıkça ortada yani senin suçsuz olduğun. Ben sana inanmadığım için özür dilerim.
Harika. Çok şanslıyım. İyi ki güvenlik kayıtları var. İyi ki teknoloji bu kadar gelişti ki sen bana inanıyorsun Lale. Ya sen keşke buraya Pelinsu'ya ultimatom vermek için değil de beni gerçekten özlediğin için, içinden geldiği için öpmeye gelseydin.
Oo getir getir getir. Getir getir. Bir tanesini ona ver. Hah ver. Tamam Lale'nin de önüne koy. Of, vallahi.
Yemeyeceğim.
Kan şekerim düştü sinirden benim.
Ben de bir su alabilir miyim?
Yemeyeceğim mi sen? Kalmasın o zaman.
Filizciğim, evde de yersin, istersen paket yaptırıp kalkalım mı?
Tamam, doydum zaten ben de. <laughs> Doydunuz mu yavruşlar? <laughs> Doydular onlar da.
Senin arabayla mı geldiniz? Tamam. Arabaya kadar size eşlik edeyim. Evet, şimdi sırada ne var? Nikah için başvurumuzu yapacağız. Ne oldu Lale?
Bir şey yok.
Senin canın yine bir şey çekti değil mi? Doğru söyle.
Gülmek yok ama bak.
Tamam gülmeyeceğim, söz.
Şöyle bir şalgam suyu.
Şalgam suyu. Anladım.
Ya normalde zaten sevdiğim bir şey değil ama bilmiyorum bir anda içime düştü.
Ya artık aşermede son noktasın Lale. Şalgam suyu ne ya?
Ay ne yapayım canım, zaten sevmediğim bir şey ama bir anda içime düştü.
Tamam. O zaman şimdi gideceğiz, sana en güzel şalgam suyunu bulacağız. Nereden bulacaksak?
Kebapçıda. Kebapçıda kesin vardır. Ay kebapçı deyince canım lahmacun çekti şimdi de. Ay, inanılmaz şeyler.
O zaman evraklarımızı verelim, başvurumuzu yapalım. Sonra ben seni en kral kebapçıya götüreceğim, söz.
Anlaştık. Hadi koş.
Hadi. Canım oğlum benim. Bak nasıl da uslu uslu yatıyor. Aferin benim oğluma. Aslan oğlum.
Annesini hiç üzmeyecek o.
Ben de hiç üzmeyeceğim seni.
Neyse uyuyalım mı artık?
Tamam yatalım.
Ne yapıyorsun Onur?
Yatalım mı demedin mi?
Beraber yatmayacağız herhalde.
Lale'cim yani şu an ortada bir tane yatak var. Ne yapacağız başka?
Ben söyleyeyim ne yapacağımızı. Al bakalım.
Şunu da verdim mi? Sana verelim.
Yok artık. Şaka yapıyorsun herhalde değil mi?
Yo, çok ciddiyim. Şuraya serersin. Eğer beğenmediysen
Çok beğendim. Çok beğendim. Ben hemen dükkanı açayım oraya.
bir aç bakalım. Ay, Onur biraz acele edersen şimdi bebek duydu.
Tamam öyle.
İyi geceler.
İyi geceler. Canım. İyi misin?
Değilim. Kabus gördüm.
Tamam. Geçti bak, ben yanındayım. Yanındayım.
Hep senin yüzünden. Böyle o kadar çok üzdün ki beni. Artık neler düşünüp uyuyorsam.
Sakın bir şey söyleme. Lale iyi misin sen? Bir şey olmuş. Ne konuştunuz annenle? Kötü bir şey mi var?
Yok bir şey.
Değerli konuklar, bu mutlu günde her iki aile adına burada olduğunuz için hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Nikah akdine başlıyorum. Adınız, soyadınız.
Lale Yenilmez.
Sizin adınız, soyadınız.
Onur Sarıhan.
Birbirinizle evlenmek istediğinizi bize yazılı olarak bildirdiniz. Yaptığımız araştırma sonunda evlenmenize herhangi bir mani görülmemiştir. Şimdi de bunu misafirler ve şahitler huzurunda sözlü ve yazılı olarak beyan etmenizi istiyorum. Siz Lale Yenilmez, Sayın Onur Sarıhan'ı hiçbir etki ve baskı altında kalmaksızın kendi özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet desene. Ay çok tatlı. Biraz sevebilir miyim? Tabii. Gel bakalım. Oo. Ben de hamileyim biliyor musunuz? 4 aylık. Göstermiyorum ama.
Benim de öyleydi. Son 3 ayda çok büyüdü karnım. Cinsiyeti belli mi?
Erkek olacak benim oğlum.
Bizimki.
<laughs> Sağlıklı kucağınıza alın inşallah.
Amin.
Amin amin.
Ay ne tatlısın sen. Ay ağlama ama.
Lale annesini istiyor herhalde. Ver istersen bak ağlıyor bebek.
Ağlama ama. Size vereyim. Annesinin kucağına gitti.
Vallahi yani bence çocuk seni çok sevmedi Lale.
Sevmedi değil mi? Ya benim çocuğum da beni sevmezse ne olacak?
Ya şaka yapıyorum, yok öyle bir şey. Bir kere çocuğun annesi sen olacaksın ya. Öyle bir ihtimal var mı?
Ama gerçekten ya sevmezse beni?
Ya anneler bebeklerini 9 ay karnında taşıyor. Besliyor, büyütüyor, bakıyor. Yani bebeğin annesini sevmeme ihtimali bence yok.
Ay zorunda olduğu için sevecek yani beni.
Ya hayır, hayır canım ne alakası var?
Yok yok ben anladım. Ben iyi bir anne olamayacağım. Gerçekten iyi bir anne olamayacağım.
Lale, ağlama lütfen.
Ağlaması var mı ya? Ben 3 ay ya karnımdaki bebeği fark edememişim. Babasını da doğru düzgün seçemedim zaten.
O biraz ağır olmadı mı?
Ağır falan olmadı. Onur bak sen çok iyi biri olabilirsin ama biz sonuçta birbirimizi sevmiyoruz, anladın mı? Bu bebek aşk bebeği olmayacak. Yani şimdi bunu hissetmiyor mudur zannediyorsun? Hissediyor. O yüzden ben iyi bir anne olamayacağım. Ya ben hissediyorum bunu. Teselli etmeye çalışma beni hiç şu anda.
Sen şu an kendine haksızlık ediyorsun. Çok iyi bir anne olacaksın. Belki hislerimiz diğer anne babalar gibi olmayabilir. Ama bu çok iyi ebeveyn olmayacağımız anlamına gelmez değil mi? Ben seni seviyorum. Çok saygı duyuyorum. Sen bir kere çok akıllı, ayakları yere sağlam basan, hayat dolu bir kadınsın. Ya senin şu yaptıkların bile, şu ince düşüncen bile ne kadar mükemmel bir anne olacağını gösteriyor. Bizim bebeğimiz gerçekten çok şanslı.
Teşekkür ederim valla. Hormonlar yüzünden böyle oldu.
Bu künefeyle lahanayı aynı anda isteten hormondan her şey beklenir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.